Kıymetli vatandaşlarımız, bugüne kadar yapılan fedakarlıkların karşılıksız kalmaması için Ramazan Bayramı sonuna kadar uygulanacak olan tam kapanma kurallarına hep birlikte uymalıyız. Lütfen belirlenmiş olan zorunlu durumlar haricinde dışarıya çıkmayalım. Önce sabır, sonra bayram. Hayırlı Ramazanlar.
Yasin ezandan sonra.
Olan zorunlu durumlar haricinde dışarıya çıkmayalım. Önce sabır, sonra bayram. Hayırlı Ramazanlar. Kıymetli vatandaşlarımız, bugüne kadar yapılan fedakarlıkların karşılıksız kalmaması için Ramazan Bayramı sonuna kadar uygulanacak olan tam kapanma kurallarına hep birlikte uymalıyız. Lütfen için Ramazan Bayramı sonuna kadar uygulanacak olan tam kapanma kurallarına hep birlikte uymalıyız. Lütfen belirlenmiş olan zorunlu durumlar haricinde dışarıya çıkmayalım. Önce sabır, sonra bayram. Hayırlı Ramazanlar. Kıymetli vatandaşlarımız, bugüne kadar yapılan fedakarlıkların karşılıksız kalmaması için Ramazan Bayramı sonuna kadar uygulanacak olan tam kapanma kurallarına karşılıksız kalmaması için Ramazan Bayramı sonuna kadar uygulanacak olan tam kapanma kurallarına hep birlikte uymalıyız. Lütfen belirlenmiş olan zorunlu durumlar haricinde dışarıya çıkmayalım. Önce sabır, sonra bayram. Hayırlı Ramazanlar.
Efendim? Çay içmeye evde evinizde içeceksiniz. Bakın sokağa çıkma yasağı var. Efendim? Nerede bekliyorsunuz? Burada ne işiniz var? Çayınızı orada demeyeceksiniz beyefendi. Yasak var, sokağa çıkma yasağı var. Buraya da işlem yapacağım. Buranın sahibi kim? İşletmenin sahibi kim?
Bir de tutanak başlayacağız ya. Şu numara kimlikler.
85 50 takip edin.
Ne yapıyorlar bunlar? Oturuyoruz komiserim. Ne içiyorsunuz içeride? Hiçbir şey içmiyoruz. Var mı kimse var içeride? Bir şey içiyorlar bunlar.
Ya bu kadar insan var. Adam orada kapının önünde bekliyor.
Oraya da geliriz diye. Ha? Tamam, oraya da geliriz. Geliriz. Geliriz oraya.